Herkese merhabalar, ben Melis İşiten. Hakkımda merak edilen soruları yanıtlamak için bugün Pena'dayım. Melis İşiten kaç yaşında? otuz üç yaşındayım. Melis İşiten kimdir? Oyunculuk yapıyorum evet ama bir başka taraftan işte yazı yazdığım, kitabım oldu, TEDx olduğum için kendimi anlatıcı diye de tanımladığım bir kısmım var. Onun dışında da YOLO diye bir organizasyon şirketim var. E, Melis İşiten'in annesi, e, o kadar mutlu olacak ki bunu sorduğunuz için yani <laughs> programda adı geçtiği için çok mutlu olacak. E, Yasemin Sayınsoy annem. E, Melis İşiten aslen İstanbullu. Melis İşiten'in dizileri. Reaksiyonla başladım. Vatanım Sensin, Maraşlı, Evli ve Öfkeli, sonra bir iki dijital, Sadece Arkadaşız, e, Aşk Oyunu gibi şey, çok hatırlayamadıklarım için özür dilerim. Konuk olduklarım bazılarını hatırlayamıyorum şu an. E, boyum bir yetmiş yedi. Melis İşiten'in sevgilisi, soruları kafi bulduğum bir yerdeyim. <laughs> Teşekkür ederim.
Az önce Google'da hakkında merak edilenleri cevapladın. Şimdi iki seçenekli sorularla seni daha yakından tanımaya çalışacağız. Ve bu haftaki konuğumuz Melis İşiten. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Direkt başlıyorum. Hayatta para kazandığın ilk işin neydi?
Ee, animatörlük. Kaş'ta, otelde animatörlük yapardık.
Peki hem dizi yaptın hem de tiyatrolarda oynadın.
Aha.
Tiyatroda oynamak mı, dizide oynamak mı?
Tiyatroda oynamak ya, kesin.
Peki kimle karşılıklı oynamak isterdin?
Ee, Steve Carell'la. Çok isterdim orada onun, yani Michael Scott'ın sevgilisi olmak o kadar isterdim ki. O kadar, ya muhtemelen sette eğlenceden deliriyorlardır diye düşünüyorum.
Yapımcılık da yapıyorsun şu an.
Evet.
Oyunculuk da devam ediyor. Peki oyunculuk mu daha keyifli, yapımcılık mı?
Ee, ya yapımcılık çok heyecanlandırıyor şu an beni. Ee, ama tabii ki oyunculuk daha keyifli. Böyle kendim henüz daha yapımcısı olduğum bir şeyin içinde oynamadım. O da olacak belki ama hani birinden birini tercih etmem gerekirse tabii ki oyunculuk derim ama şu anda bu da heyecan verici bir süreç oldu benim için. Onu da merak ederek girdim. O yüzden keyif alıyorum.
Sinemada en son hangi filmi izledin?
Barbie'ye.
Peki Barbie mi, Oppenheimer mı?
Ee, Oppenheimer'ı izlemedim henüz. Ama Barbie, yani ben Barbie'yi çok seviyorum. <laughs> Özür dilerim herkesten. Belki kız çocuğum olduğu için de olabilir yani. Barbie benim için çocukluğumdaydı ve şimdi yeniden girdi değil. Evimde her gün olan bir şey, o yüzden Barbie.
Peki janrı olarak korku filmi mi, komedi filmi mi?
Ee, e, yalnızsam komedi filmi, yanımda biri varsa korku filmi. <laughs>
YouTube'da da program yapıyorsun aktif bir şekilde. Instagram'ı da çok aktif kullanıyordun. Hala kullanıyorsun. Instagram mı, YouTube mu?
Ya sanırım yanına ne gelirse gelsin hep Instagram diyeceğim yani. Instagram'ı çok seviyorum çünkü.
Peki bir şansın olsa ve şu an YouTube'da yaptığın programı televizyonda yapsan, senin için YouTube mu, televizyon mu?
Yapamam. <laughs> Ee, ya bu programı aynı şekilde yapabileceksem tabii ki televizyon isterim yani o dünyadan geldiğim için ama YouTube'da şu an mutluyum ve bunun da hakkında pek memnun olma, ya böyle mümkün olacağını düşünmediğim için şu an kafamda oturtamadım. YouTube benim için yeni, çok heyecanlıyım.
Ee, böyle oradan gelen her şeyden de şu an çok besleniyorum o yüzden.
Yerli müzik mi, yabancı müzik mi?
Yerli müzik.
Dans etmek mi, şarkı söylemek mi?
Dans etmek. Ama sesim güzel olsaydı işler farklı olabilirdi bu arada. Yani <laughs> şarkı söylemekten keyif alıyorum da sesim... No.
Hayatta öğrendiğin en önemli ders nedir?
Ölüm, ölümün olduğu.
Hayata karşı risk almak mı, garanticilik mi?
Her zaman aşırı risk alan biriyim. <laughs> Sürekli olarak konfor alanımdan çıkmayı seven biriyim. Hiç garantici biri değilim.
Panik yapmak mı, soğukkanlılık mı?
Soğukkanlılık sanırım.
Peki bu hayattaki en büyük keşken nedir?
Biraz ya keşke gibi bir şeyim yok aslında ama hani şey gibi bir şey olabilir. Kendime bir öğreti veriyor olsaydım biraz daha keşke sakin kalmayı becerebilsem diye çok tez canlı bir tipim çünkü. Biraz daha böyle adam akıllı adımlar atabilmek isterdim.
En büyük ilkin?
Kızım tabii ki.
Affetmek mi, kin tutmak mı?
Aa, affetmek her zaman.
Plan yapmak mı, plana uymak mı?
Plan yapmak. Ki hayatta en sevdiğim şeylerden biri. <laughs> Varsa aklınızda bir şey hemen size yapabilirim.
Peki başkalarına garip, sana normal gelen bir özelliğin var mı?
Kaostan beslenen biriyim. Yani kaos derken böyle problem gibi değil. Hızdan, aksiyondan, sürekli bir şeylerin olmasından, hayatımda hep her yerden farklı farklı şeylerle uğraşmaktan. İnsan normalde tercih edeceği bir şey değil. Hatta bana öğüt olarak yavaşla derler ama ben hız seven biriyim. Ee, bu garip gelebilir insanlara.
Yaz mı, kış mı?
Yaz.
Deniz mi, havuz mu?
Deniz.
Ege mi, Akdeniz mi?
<laughs> Ege.
Tatil için hayatın sonuna kadar yalnızca bir yere gidebilirsin. Burası neresi?
Ee, yani az önceki sorunun cevabı Ege'ydi ama tek bir yer tercih edecek olsam hep Kaş derim.
Çay mı, kahve mi?
Yani kahve de doğru cevap değil aslında. Çay çok seviyorum. Güne çayla başlarım. Böyle hemen kahve içen biri değilim. Ama bu ikisine denklemi bozan şey espresso. Gerçekten neredeyse bağımlısıyım. <laughs> O yüzden hani bir noktada kahve cevabı da veriyorum.
Kahvaltı mı, akşam yemeği mi?
Kahvaltı.
Tatlı mı, tuzlu mu?
Tatlı.
Hamburger mi, pizza mı?
Hamburger.
Kendini mutlu etmek için yaptığın bir şey.
Çok fazla kendimle konuşan biriyim ve çok işe yarıyor. Yani mutsuz olduğum yerde ve durumda sürekli kendime telkinlerde bulunan ve kendimi oraya çeken biriyim. Kötü uyandığımda bir on dakika tekrar uyumayı isteyip gerçekten uyuyup iyi uyanmayı beceren biriyim. E, o yüzden mutlu olmak için sanırım herhalde kendimle konuşmak en faydalı yöntem oluyor.
Peki en son gururlandığın olay neydi?
Sanırım kendi yapımımızda ilk hemen ilk sezon ödül aldı kızlar. Bu benim için en büyük gururdu son zamanlardaki.
Bugüne kadar yaptığın en korkutucu şey neydi?
Yapmam ben. <laughs> Öyle biri değilim. Bilmiyorum yani.
Ya bu bir yerden paraşütle atlamak gibi bir şey de olabilir yani.
Ha işte onlar, ben çok böyle adrenalin seven biriyim.
Ekstrem bir şey.
Ee, korkutucu.
Onların ya yamaç paraşütü de yaptım, bunu da yaptım ama bunlar bana çok korkutucu gelmediği için. Ama adrenalin severim, hız severim, denemeye açık biriyim. Hoş bir senedir biraz daha bu manada sakinlikteyim ama genel olarak öyle sınırlarda şeyler yapmayı seviyorum.
Çocukken hepimizin bir çocukluk aşkı oluyordu. Yani bu bazen bir çizgi film karakteri, bazen bir dizi karakteri, bazen gerçek bir ünlü. Senin hatırladığın ilk ünlü çocukluk aşkın kimdi?
Ben biraz alakası var. Ben Bon Jovi'ye çok aşıktım. <laughs> Gerçekten acayip deli oluyordum. O diyebilirim. Posterleri falan vardı yani.
Peki senin için yakışıklı erkek mi, akıllı erkek mi?
Yakışıklı erkek. <laughs> Düşünecek hiçbir şey yok.
İlişkide seven olmak mı, sevilen olmak mı?
Ee, seven olmak. Çok sevmeye, sevmeyi seven biriyim yani. Varımla yoğumla oradayım.
Telefonla konuşmak mı, mesajlaşmak mı?
Bu mesajlaşmaktı. Ama böyle birkaç işi aynı anda yapmaya başladığım bir dünya olunca işte yapım, organizasyon kesinlikle telefon daha konforlu gelmeye başladığı için mesajlaşmak başka bir yere geçti hayatımda. Telefon o yüzden.
Bir şansın olsa geçmişe mi gitmek, geleceğe mi gitmek?
Ay, hiç istemedim ben. Çok mutluyum ya.
<laughs> Şu andan.
Şart mı? <laughs> Yani şartsa bir cevap vereyim ama yani geçmişe gitmek hiç istemem. Ee, bir tek şansım olsa hani bunu söyleyeyim, tabii ki Kasım, yani yirmi Kasım'a dönmek isterim. Hani hayatımın or kazadan öncesiyle ilgili bir geçmişe gitmek isterim.
Geçmişte neyi değiştirmek isterdin?
Böyle bir şey yaşanmamış olsun isterdim. Asıl soru bu, daha doğru bir soru. Yani bir geçmişe gitmek, geleceğe gitmek gibi bir şeyim yok ama gidip bir şey yapacaksam hayatımdaki kazayı çıkartmak isterdim.
Son olarak elinde mikrofon var ve söyleyeceklerini bütün insanlar duyacak. Ne söylüyorsun?
Daha çok sevmeyi ön plana aldığınız bir dünya hayal edin derim. Daha çok böyle kıymet verdiğiniz, daha çok sarıldığınız, daha koşulsuz şartsız sevmeyi deneyin sevilmekten önce derim. Muazzam bir şey çünkü.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.